Herkese merhaba. Bugün de çok güzel bir gül reçeli yaptım. Biraz da buraya kahvaltılık ayırdım. Size de kıvamını göstermek istiyorum. Gerçekten de çok güzel oldu. Kıvamı falan çok güzel. Böyle olmasını istiyordum kıvamının. Bal kıvamında. Çok güzel. Ben çok beğendim. Tadı, kokusu da çok güzel oldu. Şurada da şöyle de göstereyim. Yoğun kıvamlı. Bal tadında. Bunlar benim bu seneki gül reçellerim. Bunları bahçeden toplayıp getirdim. Bu kadar oldu. Olsun, yetecek bunlar inşallah. Bunu da sabah kahvaltıda yeriz diye buraya ayırdım. Kıvamını çok beğendim. Tadını da çok beğendim. Şöyle göstereyim. Maşallah. Evet, bu seneki gül reçellerini güzel yaptım. Rabbim ağız tadıyla yemek nasip etsin inşallah. Burada da ıspanaklı bulgurlu yemeğimiz var. Ispanak yemeğimiz. Bunun da tadı çok güzel olmuş. Bu da bahçenin ıspanağı, yengem verdi. Gerçekten de harika olmuş. Köy yemeği tadında olmuş ama çok güzel. Evet, burada da küçük reçelimiz. Kıvamını beğendim. Sabah kahvaltısında inşallah afiyetle yeriz.